Ama Hauptschule'den sonra da çok yollar var. Mesela ondan sonra Mittlere Reife yapabiliyorlar.
Hı hı.
Onu yaptıktan sonra e, iki sene Abisini de yapıp bitirebiliyor ve Uni'ye gidebiliyorlar. Fachhochschulreife çok yollar var ama yolu bilip ve gitmek lazım.
Al- Almanya'daki anne babalar bu yolu çocuklara gösterebiliyorlar mı?
Çoğu hayır. Çünkü kendileri bilmiyorlar. Ee, yeni nesil belki bunu yapabiliyor. Çünkü onlar e, uğraşıyorlar da çocukların iyi bir eğitim alması için de uğraşıyorlar. Ama eski nesil hayır, onlar bilmiyor. Onlar daha çok e, çabuk bir meslek sahibi olun ya da çalışın hemen. Ama okulu hayır.
Almanya'da ilkokul öğrencileri dördüncü sınıftan sonra hangi okula gidiyorlar?
Yüzde doksan dokuz Hauptschule. Ee, buradaki genç çocuklar dinlemiyorlar, çalışmıyorlar, çaba göstermiyorlar. O yüzden de biraz zor.
Peki anne babalar da çocukları yeteri kadar o konuda yönlendiriyorlar mı?
Valla elimden geldiğince yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Aa, ama yetersiz oluyor. Çünkü çalışan bir insan için çok zor oluyor.
Bilhassa Türk anneleri, dil bilmeyen anne babalar mesela. Babalar biliyordur diye senelerini buraya vermiş. Çocuklarına lütfen özen göstersinler. Çocukları Sonderschuleye göndermesinler. Almanya'da çocuk, Sonderschuleye giden çocuğun hayatı bitmiş oluyor.
Hangi okula göndersinler?
Realschule, Gymnasium. Ve ekseri burada mesela Türk çocukları Sonderschule'de. Bu, bizde mesela Türkçe deli okulu diyorlar.
Evet.
Anne baba ilgisizlikten çocuk okumayı yazmayı bilmiyor. Evde fazla Türkçe konuşuluyor, Almanca ile ilgilenmiyor. Anne Almanca bilmiyor, ilgilenmiyor. Hemen çocukları Sonderschuleye gönderiyorlar. O zaman da çocuğun hayatı bitmiş oluyor.
Peki buradan Türk anne babalara bir mesajınız var mı? Çocuklarını yetiştirirken eğitimle ilgili nelere dikkat etmeleri lazım?
Çok çok
Hiçbir şeye imza atmamaları, bilmediği bir şeye imza atmamaları. Okullarda genellikle anneler bu sorunu çok yaşıyorlar. Ee, anneler bilmedikleri için Türk'ün Türkçeyi genel Türkiye'de gelmiş anneler bilmedikleri için çocuklarını iyi olacak diyerekten ka- e, söylüyorlar ama anneler her şeye imza atıyor maalesef. O yüzden çocuklarına çok önem vermeleri lazım, imza atmamaları lazım. Bilmedikleri bir şey.
çocuklara çok dikkat etmeleri. Burada burada çok kötü.
Arkadaş çevrelerine
Genç yetiştirmek çok zor.
Çocuklarına özen göster.
Özen göster. Buradaki anne babalar hiç çocuklarına özen göstermiyor.
Yol gösteriyorlar mı?
Yol göstermiyor. Nein, nein, nein. Hayır. Hayır. Hiç yol göster. Anca çalış.
Ne yapıyor anne babalar peki? O zamanlarını neyle geçiriyorlar?
çalışmakla. Genelde geçim derdi çok zor olduğu için eskiden Almanya'da e, bir kişi çalıştığı zaman aileye bakabiliyordu ama şimdi üç kişi çalıştığı zaman e, anca hayatın şartlarına göre çocuklara fazla zaman ayıramıyoruz. Bu hepimiz için geçerli. E, işte okula gönderiyoruz, okuldan geliyoruz. Türkiye'deki gibi fazla bir şekilde eğitim veremiyoruz çocuklara. Okuturup biz de ilgilenemiyoruz. O yüzden anneler, anne ve babalar da genellikle çalışmaktan dolayı fazla ilgi gösteremiyoruz. Hepimiz için geçerli.
Senin adın ne?
Linda.
Linda. Biraz o tarafa bakalım. Linda, kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Dördüncü sınıftayım.
Dördüncü sınıftasın. Bundan sonra hangi okula gideceksin?
Bilmem.
Hauptschule, Realschule, Gymnasium?
Bilmiyorum.
Hangisini istiyorsun?
Realschule.
Arkadaşların çoğu nereye gidiyor?
Eee, em, onların çoğu Hauptschule ve Realschule ikisini de gidecekler.
Büyüyünce hangi mesleği yapmak istiyorsun?
Öğretmen olmak istiyorum.
Almanya'da çocuklar dördüncü sınıftan sonra, ilkokul dördüncü sınıftan sonra hangi okula giderler?
Hauptschule.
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 Üniversiteye gitmeleri için hangi okuldan mezun olmaları lazım?
Realschule değil mi?
Realschule ya da Gymnasium.
Ya da Gymnasium. Almanya'da e, kaç tane alternatif var ilkokuldan sonra Hauptschule'den başka ne okuyabilirler?
E, Sonderschule var ama onlar da deli, yani tam Türkçeyi, Almancayı bilmedikleri için oraya gönderiyorlar. Orada da yani hmm, yeterli saymadıkları için normal aklı hayatını öldürüyorlar.
Çocuğun hayatı ölüyor o zaman.
Bütün çalışmalar bugüne kadar hepsi e, finansiyel sorun, e, zorluklar yüzünden yıkılmış durumda veya dağılmak durumuna geliyor. E, bizim şu andaki hedeflediğimiz nokta hep beraber neleri yapabiliriz, nelere yatırım yapabiliriz, belirli gelirleri sağlayabilir miyiz? Ben şuna kalpten inanıyorum ki bu kadar kişinin bir araya gelmesiyle beraber çok şeye Almanya'da ve ilk başta şu anda Stuttgart bölgesinde rahatlıkla harekete geçirebiliriz. Benim yaptığım size kabaca bir hesabı söyleyeyim arkadaşlar. Belki şu an burada olmayan iki üç arkadaşım haricinde e, toplam bu kadar insanın ciro bazında yapmış olduğu miktar, yani burada birkaç arkadaşım daha var, onları eklersem yüz milyon euro civarında senelik bir ciro ile beraber beraber olduğumuz birkaç arkadaşımızla e, tartıştık, konuştuk.
Almanya'da Türk girişimciler güçlerini birleştiriyor.
Neler yapılabilir, neler yapılamaz. Ama ben şuna inanıyorum, gerçekten e, birlikteliği isteyen,
Baden Wurttemberg eyaletindeki Türk girişimciler bölgede ortak hareket edebilmek ve yaptırım güçlerini arttırabilmek için örgütleniyorlar.
hedeflediğimiz nokta bizim kendi insanımızı bir araya getirmek istiyoruz. Kendi gücümüzü bir araya getirmeye çalışıyoruz. Gücümüzün bir araya gelmesiyle de bazı şeyleri hareket ettirebileceğimize inanıyoruz. Yani hedeflediğimiz nokta bu. Biz e, herhangi bir e, gruba karşı veya herhangi bir yere karşı düşündüğümüz herhangi bir nokta yok. Bizim düşündüğümüz nokta, bunu ben bizim olarak söylüyorum çünkü ben e, çoğunuzla bu konuları tek tek konuştuğum için bu şekilde rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yanlış anlamayın sakın. E, hepimizin demin anlattığım gibi bir havuzun içerisine bazı şeyleri koyarak hep beraber bu Almanya'da gücümüzü gösterebileceğimiz, birlikte hareket edebileceğimiz noktaların olduğuna inanıyoruz. Ne dedik? yüz milyona yakın bir cirodan bahsettik. Bu yüz milyonluk cironun en azından bankalarda özel kondisyonlar alabil-, alabilmemiz için kullanılması gerektiğini, hepimizin birlikte hareket edersek, tek bir bankayla çalışırsak, O bankaya ne gibi zonder kondisyonlar alabileceğimizi kendiniz, hepimiz iş adamıyız, hepimiz biliyoruz. Ee, bu şekilde özel şeylerden yararlanma imkanları çıkabilir diye düşündük. Bir kere Cahit arkadaşımla çok güzel bir temaya e, değinmiştik. Yaklaşık şirket başı otuz otuz beşer bin euro civarında e, Steuerberater'lara ödediğimiz paraların olduğunu, yaklaşık otuz tane şirketin hepimizin otuzar bin lira ödediğini, öyle mi Cahit? O zaman öyle hesaplamıştık. Evet, yani, yani otuz bin liradan otuz kişi olmuş olsak dokuz yüz bini hesaplıyoruz senelik. Bu dokuz yüz bin euro ile beraber bunun yarısını vererek sırf kendimize, şirketlerimizin için çalışan insanları Einstein'ı yapabiliriz ve bu grubun içerisine dahil ederiz ve bu grupta para kazanmaya başlar. Yani bu ufak örnekler arkadaşlar.
İş adamı Salih Karatepe'nin desteklediği bir toplantıda bir araya gelen on sekiz Türk yatırımcıya Stuttgart Başkonsolosluğu'ndan büyük destek geldi.
Salih Bey, bu akşamla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
Şu ana kadar olan çalışmalardan bahsediyoruz.
Evet.
Ya bizim hedeflediğimiz nokta belli, zaten siz de duydunuz. Ee, biz Almanya genelindeki iş adamlarını ve ilk başta Stuttgart'taki iş adamlarımızı hepsini e, bir araya getirmeye çalışıyoruz. Güç birliği olarak hareket etmek istiyoruz. Ee, yapabileceğimiz yatırımları beraberce yönlendirebiliriz diyoruz. Ee, yatırımlarımızı beraberce yapabiliriz. Kendi aynı branş olan insanların da beraber çalışabileceğine inandığımız için bu yoldayız. Bir araya gelip bir güç birliği yaparak e, bazı yerlere etkin cevaplar vermemiz gerektiğini düşündüğümüz için.
Peki böyle bir güç birliğiyle istihdam yaratmayı düşünüyorsunuz. Burs olanakları sağlamayı düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Türkiye ile ilgili e, ticari ilişkilerde olacak mı hedefleriniz arasında?
Tabii her halükarda yani ilk, ilk hedefimiz zaten e, Türkiye'den geldiğimiz için Türkiye'yi düşünmek. İlk önce zaten dediğimiz Türkiye'den gelen öğrencilerimize yardımcı olmak. Yaptığımız gelirlerin belli bir kısmını buraya aktarmak istiyoruz. E, tabii bu e, ne kadar başarılı olacağız ileriki dönemlerde belli olacak ama ben bayağı ümitliyim. E, konsolosluğun da arkamıza destek olması bize büyük güç veriyor.